İstediğin kadar şeker alabiliyor musun şu an? Bulabiliyor musun? Rahat rahat.
Buluyoruz da
Fiyatlar ama şimdi Ramazan.
Ramazan inşallah buluruz. Hayırlı yani. İnşallah buluruz.
İnşallah buluruz.
İnşallah buluruz.
Hep işimiz inşallah'a kalmış.
Duadan başka bir şeyimiz yok yani yapacağımız.
Nasıl işler?
Çok şükür iyi Allah'a şükür.
Şeker sıkıntısı var mı bana?
Yok, şu an yok.
Siz çözün şekeri. Tamam oldu. Hayırlı işler hürmetler. Geçen sene bir top kaç paraydı? Şimdi kaç para? Küçük o. Çocuk o.
Çocuk boyu.
Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi alışverişler.
Nasıl işler? İyi mi?
Ne demek normal? Bu işin normali ne? <laughs> Öyle değil mi?
Efendim nasılsınız? İyi misiniz? İyidir. Oğlana alışveriş galiba mı?
Alışveriş bakıyoruz hani mevsimlik, evet.
Bakıyorsunuz.
Ama isteriz ki muhalefet lütfen şu yeter artık. Yapmayın artık bakın. Eğer bir yere gelmek istiyorsanız, size bu ülkede bu vatandaş olarak oy vermemizi istiyorsanız lütfen Tayyip Erdoğan'a destek çıkın.
Hı hı.
Avrupa ile savaşıyor. Ve bir de sizlerle savaştırmayın. Hepimiz Müslümanız ya.
Biz kimseyi bizle savaştırmıyoruz. Aksine düzgün savaşması için gerekenleri söylüyoruz.
Öyle mi?
İyi savaşmıyor.
Evet.
Bence Tayyip Erdoğan lütfen. Arkasında olalım hepimiz.
Aman dikkat, savaşıyor mu savaşmıyor mu bakarsınız.
Lütfen.
Oh.
Herkes arkasında olalım lütfen.
Niye?
Ben de alışveriş yaparken bana merhabalar diye selam verdiler. Ben de kendilerine lütfen dedim. Sizden tek ricam, dünya liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkın. Bakın dış güçlerle zaten uğraşıyor. Bir de iç güçlerde siz olarak, siz Müslümansınız. Neden bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek durmanız gerekirken neden köstek oluyorsunuz? Hiç mi bu adam hiçbir zaman doğru bir hareket yapmadı? Bu insana neden sahip çıkmıyorsunuz? Benden oy istiyorsanız eğer ki dedim, benden oy istiyorsanız sizden tek ricam şu ülke için bir doğru düzgün bir hareket yapın. Ben de size oyumu vereyim lütfen dedim. Ama adamlar cevap veremediler tabii ki bana. Verecek cevapları yok. Yazıktır, buradaki bu esnafı nasıl esnaf ziyareti yapıyorsunuz? Yani ben anlamadım.